Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şans sandığından A G ile prajioud nasıl alınır bundan bahsetmek istiyorum. Videomuza geçmeden önce şans sandığı hakkında ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Her gün şans sandığı nasıl açılır kanalda taktik videosu mevcut. O videonun linkini yorumlar kısmına sabitlerim, göz atabilirsiniz. Şimdi şans sandığımıza geçiş yapalım. Prajioud yüzde altmış bir indirimle gelmiş. iki bin sekiz yüz elli A G'ye gördüğünüz üzere. Eskiden şans sandığına prajioud U C ile geliyordu. Dükkanda da A G ile satışa sunulmuştu. Ancak yüksek miktarlarda A G'ye verip alabiliyorduk Parajout'u. Şimdi şans sandığına da A G ile eklenmiş prajioud ve dükkandan daha uygun bir fiyata geldi. E, iki bin sekiz yüz elli A G'yi kalıcı olarak alabiliyoruz. Şimdi dükkanda bakalım bu prajioud kaç A G'ymiş. yedi bin küsür diye hatırlıyorum ama şimdi giysilere tıklıyoruz. Buradan üst giyime tıklıyoruz. Sayfayı hafif aşağı kaydırdığımızda prajioud bizleri karşılıyor. yedi günlük sekiz yüz kırk, otuz günlük üç bin altı yüz, kalıcı ise yedi bin iki yüz A G. Doğru hatırlıyormuşum. yedi bin iki yüz A G. Yani dükkandan almak yerine şans sandığına gelmesini bekleyebilirsiniz. Buradan kalbe tıklayıp favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Bu arada favorilerin yeri de değişti. Öne çıkanlara tıklıyoruz. Bakın burada kalp var. Bu kalbe tıklayarak favorileriniz olan eşyaları görebilirsiniz. İsterseniz sıralamadan favorilerinizi ekleyebilirsiniz. İsterseniz de dükkanda da favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Parajout'u şans sandığına artık A G ile geliyor. Artık böyle U C ile gelen çoğu eşya A G ile gelmeye başladı şans sandığına. Şimdi eski e, şans sandığımıza bir bakalım. Prajioud kaç U C'ye gelmiş? iki yüz yetmiş üç U C, yüz altmış iki indirimle gelmiş. Gördüğünüz üzere eskiden U C ile geliyordu şans sandığına. Bakın burada da yüzde yirmi üç indirimle gelmiş beş yüz elli dört U C'ye. Ve gördüğüm en yüksek indirim yüzde seksen dokuz. seksen bir U C'ye geliyor prajioud. Ki ben Mexaniki hesabıma U C ile almıştım Parajout'u. Bilseydim U C'ye basmazdım. Gördüğünüz üzere eskiden şans sandığına U C ile geliyordu. Şimdi A G ile gelmeye başladı. Artık şans sandığına U C ile gelen eşyalar A G ile de gelmeye başladı. U C'den sonra en değerli para birimi A G. Bazı oyuncuların deyimiyle G parası oldu. A G nasıl kazanılır? Nasıl kasılır? Kanalımda tanıtım videosu mevcuttur. O videonun linkini de yorumlar kısmına sabitleyeceğim ve bu konu hakkında güncel videolar çekeceğim. Kanala göz atarak bulabilirsiniz. Şimdi şans sandığımıza geçiş yapalım. Prajioud yüz altmış bir indirimle gelmiş iki bin sekiz yüz elli A G'ye. Size uygun bir fiyatla gelmediyse eşyaya beş yıldız verin. beş yıldız nedir? E, eşyayı beğenip beğenmediğinizi temsil eder. beş yıldız verdiğiniz için oyun bu eşyayı beğendiğinizi anlayıp, ilgilendiğinizi anlayıp daha sık karşınıza çıkartacaktır. Daha sık karşınıza çıktığı için daha iyi bir indirim ya da daha kötü bir indirim görebilirsiniz. Daha iyi bir indirim görene dek beş yıldız verin. Elbet size uygun bir miktar gelecektir. Ee, gördüğünüz üzere ben beş yıldız vererek U C'li iken yüzde seksen dokuz indirim alarak seksen bir U C'ye Parajout'u satın aldım.
Siz de A G ile aynı taktiği uygulayacaksınız. beş yıldız verip daha iyi bir indirim gelmesini bekleyeceksiniz. Ben şu an siz sevgili izleyicilerim adına prajioud'u satın alacağım. Sizce almaya değer mi, değmez mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bakalım. Bu şekilde gözüküyor prajioud. Mexaniki de var. Şimdi diğer hesabımda da satın alıyorum. Eskiden şans sandığına U C ile geliyordu. Çoğu oyuncu U C verip almak istemiyordu. Dükkanda da yüksek miktarlarda satılıyordu. Ee, şimdi şans sandığına uygun miktarda A G ile eklendiği için çoğu oyuncu bence mutlu ve memnun olmuştur. Çünkü prajioud'u çoğu oyuncu çok seviyor. Ben pek kullanmıyorum. Genelde bu tarz bir kombin yapıyor çoğu oyuncu. Biz de yapalım. Bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalı, bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz, cansınız.